Alo, geldim. Bugün diyorum ki bizim köylülerden balıkçı yapalım, onlara bir yer yapalım. Balıkçı köylüler için bir yerimiz olsun yani. Hatta onu da tam şuraya verelim abi böyle. Bu alanı var ya, aynen öyle. Buraya ben bir düzleyeyim, açayım. İyi, şöyle bir dakika. Yatak. Çalışma masası. Tamam. Bu alanlar için alanımız bu olacak. Böyle, tamam mı? Bir de benim buradan bir, iki, üç. Böyle iki blok yana kaydıracağız. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Bak şimdi. Bu sulu kısma bu gelecek. Bu da buraya hani ıslanmış detay versin diye. Bir köylü boşluk, iki köylü boşluk, üç köylü boşluk, dört köylü boşluk, beş köylü boşluk. Değil bu. Yani alanımız bu. Bunun üstünden yarım basamak da onu ladinle mi yap? Ladinle yapalım. Tamam. Şincik alanımız bu gibi. Ama ha bak bunun böyle olmaması lazım. Biz bunu böyle yapamayız çünkü bu yarım blok diye. Ha, onu şöyle yapacağız. Şu içi de çünkü şey istiyorum meşeden. iki, üç, iki, üç ise böyle. Alanımız kabaca bu. Ben bunu doldurayım, öyle bir daha bir görüşelim. Şunu <laughs> bitirdim. Ee, buraya da bunları dizmem ama şeysi kaldı işte bak. Burada da bu sıkıntımız var bizim. Keşke şunu adam akıllı yapsaymışım. Ya burada şöyle bir sıkıntımız var. Ne biliyor musun? Bu yarım blok ya. Şöyle yapacağım büyük bir ihtimal. Şunun üstüne bir tane daha şundan koyacağım. Yani yarım blok koyacağım. Onun üstüne varili koyacağım. Bunlar böyle kilitlenmiş olacak. Çıkamayacaklar ya da e, yine varille değiştiririm. Buraya bir kapı mı koyarım? Öyle de yapabilirim. Bunun üstünden çıkarlar ama ben bunun tam şuraya bak tuzak kapısını koyarsam şöyle çıkamazlar. Tamam. Ya da aslında hiç tuzak kapısıyla uğraşmayıp nasıl? Ben böyle geçiyorsam köylü de geçer ya. Yani tamam gibi ya. Ee, bir şey yapmam lazım. Bundan önce şu uç kısmını da halledelim hatta. Sanki bak bu yeter. Ee, değil mi? Sanki.
Tamam, ee, bu işte balık tutacağımız yeri de yapmadım. Buradan biz gelip tutarız diye böyle bir sıracık daha uzatacağım. Tamam. Bunu buraya gravel'la çekeceğiz. Hatta gravel'la bağlayacağız da. Buralar berbat durumda ya. Ha, pekala. Çatının da bak konturunu attım. Bunun içini dolduracağız. Kapıların üstünden atarım içeriye. İnşallah geçemiyorlardır ya şunun üstünden. Geçememesi lazım ya. Neyse işte üstünü kapatacağım ama şeyden sonra, şu, şu geçirme işlemlerinden sonra yine tahtayla kapatacağım. Tam böyle oldu mu? Ben bile geçemiyorum ama böyle oldu mu? İnşallah yapamazlar, ne diyeyim. Şunu da şöyle şuraya gizleyeceğim. Koy gitsin ya buraya, tamam mı? Şöyle getir bunu da. Bir tane de kısa kaldı ya. Çaresiz zamanlarda çaresiz çözümler diyecektim. Bu merdivenmiş ulan Ege. Ege'nin evinden çalacak derken Ege'nin evinden çaldım. Haha. Yapacak hiçbir şey yok. Bunun haberi olmayacak. Şuraya da şöyle üç dört tane gravel getireyim. Şöyle bağlamış gibi olurum yolu. Tamam. Sizce şu an nasıl oldu şu ana kadar görüntüsü? Kabaca kafanıza bir şey oturduğunu düşünüyorum. Aşağıda belirtin. Ne yapalım? Hani yanlış gözüken bir şey varsa onu da değişelim. Yanlış gözükenleri de değiştikten sonra yolumuza bakalım. Bir lamba sana, bir lamba sana, bir lamba sana, bir lamba sana. Bir lamba da sana. Vay be. Ha tabii bir de şey yapmak istiyorum. Şu köşelerden şunlara bir çubukla bağlamak istiyorum. Onu da hatta böyle bakalım bak. Gördün mü? Nasıl güzel oldu. Şunların arasına tuzak kapısı, aman çit kapısı sallasak çok mu kaçmış oluruz? Çok kaçmış oluruz. Bak şu detaylara bak. Nasıl ıslanmış kütük. Yapıyoruz bir sporu ya. Hatta çatıyı da kapatabilirim ya. Çatıyı kapatmamı engelleyecek bir durum yok. Tamam, çatıyı da hallettik. Şöyle bir bakalım. Bir şey diyeyim mi? Hiç kötü, çok güzel olmuş hatta ha bak. Vallahi billahi. Oo, çok iyi oldu ha. Işıklar belki <laughs> birazcık fazla kaçtı ama güvenlik için yapmak zorundayız bunu. Hiç kötü değil. Çok güzel hatta. Hatta şu çatının orta kısmına bir iki dokunuş ekleyebilirim merdivenlerle. Ay be. Hatta bunları kaldırsam çok kalabalık oluyor çünkü göz çirkinliği oluyor. Göz çirkinliği diye bir kelime <laughs> yok. Bu da çok mu karanlık oldu ya, değil mi? Şöyle yapalım. Bir bu köşeye bir de bu köşeye atalım. Tam o sıcaklığı verdi ama o hani görüntü kirliliği de yok gibi sanki böyle. Şöyle bir bak bakayım. Değil mi? Daha iyi böyle. Şu camları koyayım artık. Bu camların burada olması aslında iyi oldu. Bir yandan köylülere özgürmüş hissi verecek ama <laughs> hepsi burada çalışmak zorunda. Buradan çıkamayacaklar. Ya da şu boşluklara en azından desteklerini kapatıyorum ki şu şekilde çirkin gözükmesin, mantıksız gözükmesin. Ya şey düşündüm ya, şuradan aşağı bir merdiven gibi bir şey sarkıtayım şu botlarla gelip gitmeye diye de. Ee, Bilemedim ya.
A few moments later.
Tamamız abi. <laughs> Çok güzel oldu bunlardan. Hatta şu botu şöyle bak geldim. Hı. Bu buradan kayar gider, bunu iple bağlamak lazım şeyle. Kayışla bağlamak lazım. Köyleri ben buraya getireceğim, atacağım ya. Şunların üstünden atacağım, tamam mı? Sonra akşam vakti bir tane zombi çekeceğim. Bu kapıları kapatacağım buradan sabahına kadar şey yapsınlar. Nasıl olsa çatısı da kapalı bunun. Belki bir golem çıkabilir. Onu da çözeceğiz <laughs> ben bir şekilde. Aşağıda bir sürü köylümüz var nasıl olsa zaten gani gani. Gideyim de şu köyleri bir taşıyayım ve döşemeye başlayalım. Tamam. Şimdi abi bunları böyle yapıyorum, tamam mı? En son buralara bir de biz bir ray çekeceğiz, tamam mı? Orayla da böyle sırası... Hadi be, kötü oldu. Orayla da bunları sıra sıra atacağız abi. Budur ya. Deneyelim bir de bakalım şu anda oldu mu, çalışıyor mu diye. <coughs> Aa, ben bir köylüyüm. Aa, vagon geldi, bindim. Aman gidiyorum derken. Şöyle mi yapmalı? Aa, bu bak bu... Aa, sıkıntı. Bu niye böyle oldu? <laughs> Buraya ben bunu nasıl kırmışım ki? Bir dakika. Ha, bunu unuttuk bu sefer de. Ay. Lan ben bir köylüyüm, hadi yeni işime gidiyorum. Hadi. Tamam. Aslında eğlenceli abi bir şey değil mi? Böyle şey gibi. Roller coaster trenleri gibi <laughs> oldu. Vallahi ya, adamları işe gitmeden önce eğlendirip kandırıyoruz derken. Ha, bir sıra daha mı itmek lazım? İtebilirmişiz peki. Hepsine birer tane daha atıyorum. Ki hani o işe takılı kalmasın, bir daha ittirmeyle uğraşmayalım. Şimdicik bir de köyleri ikna etmemiz lazım. on tanecik köylücüye ihtiyacımız var. Arkadaşlar merhaba. İş aman aman aman. Aman. Bir kişi gelsin böyle. Evet süpersin. İlerle. İlerle. Oraya gidersen ama işe alamazsın. Benden sana söylemesi. O yüzden bence arkandakilerle son sözünü söyle, vedalaş. Git böyle. Heh. Soldan çıkman lazım. Tamam, dur orada. Hemen seni gönderiyorum. Şöyle. Dur lan. Hah. Şşt. Aa, burayı harbiden de çok güzel yapmışız ha. Burayı yaptıktan sonra ilk defa kullandım ben de, çok güzel işlevsel olmuş lan. <laughs> Ama o şalteri düğmeyle değişmeli miyim yoksa değiştirsem sıkıntı mı yaşarız onu bilemedim. Şu an için iyiyiz ya. Bir sorun olursa değiştiririz. Hatta bir ay <laughs> koymamışız ki buraya. Neyse tamam. Bu adam halloldu. Sıradaki gelsin. Kal öyle, kıpırdama.
Evet bak bunu çekmem durumunda buraya geliyor. Şalter daha iyi. Ay senin... Aa. Bu niye oldu öyle? Bu salak köylü yüzünden derken. Tamam. Allah'a emanet bir şekilde çalışıyor <laughs> sistem ya. <laughs> Tamam bak ne güzel oldu. Şu otel varsa üstte bir gece uyuyalım, ondan sonra işimize devam edelim. Lan! Sen nereden geldin? Manyağa bak. E benim işime geldi, sıkıntı yok. Sıradaki. Sensin sen, bakma arkana gel. O zaman sen gel. Tamam geç böyle soldan çık. Hadi bak biriniz gelsin, zorla iteceğim yoksa hadi. Sen çekil şöyle. Heh, geç bakayım aslanım benim. Hı. Bir de bu adam gidiyorken ufak bir konuşma sıkıştıracağım araya. Daha önce sana söylediğim gibi askerlik gibi bir durumum vardı. Bu yüzden videolar hani farkındayım çok küçük ufak konular hakkında uzun süren videolar geliyor. Hani video, videoların arası açık geliyor. Evet bunların hepsini tek bir videoda yapabilirim. Evet daha uzun sürede videolar gelebilirdi. Fakat hep hem aile içi işler olsun hem de askerlik durumundan dolayı mutlaka yapmam gereken şeyleri biraz daha bölerek parçalar halinde yaptım. Mesela bugünkü balıkçı bölümü de dahil. Bunu mesela tek videoda bütün meslekleri de çıkartabilirdim kalan. Ama şu an hem vaktim yok hem şehir dışına çıkmak gibi bir durumum var. Çıkana kadar elimden geldiğince e, video oluşturacağım. Elimdeki videolar, elimdeki videolar işte yine klasik bir hafta gelecek, bir hafta boşluk, bir hafta gelecek, bir hafta boşluk şeklinde gelecek gelirse. Ama bu videodan sonrasını göremiyorum ne zaman ne gelir diye. O yüzden bir yerden sonra kolaj videolar gelecek, işte eski serilere film adı altında kolajlayıp atacağım. Hem kanal boş kalmasın diye hem de yeni gelenlerin işte biraz daha eski serileri tanıtmak, göstermek için. Şehir dışından sonra belki Asya'ya da gidebilirim. Yani ne olacağı şu an hiçbir şekilde belli değil. O yüzden şu an gelecek güncel olarak son video da olabilir. O yüzden daha sonraki videoları görüp de işte bıraktı deyip hani üzülmeyin veyahut da takipten <laughs> çıkmayın. Hani emin olun şu süreç geçtikten sonra çok daha kaliteli videolar gelecek. Şu anki videoların kalitesi belli bir çıtanın üstünde bir gidiyor bir geliyor, farkındayım. Ama şu süreç geçtikten sonra emin olun çok daha iyisi, çok daha kalitelisi gelecek. Hani bunu da buraya yazıyorum bak. O yüzden mutlaka takipte kalın ve, ve şu aşağıdan siz de abone, beğeni ve yorumla destek olmayı unutmayın. Yorumlarda mutlaka fikrinizi belirtin. Şunu yapalım, bunu yapalım diye. Her bir fikriniz benim için önemli. Aynı zamanda destek niteliği de taşıyor. Bu yüzden bunu unutmayın. Şunları da hızlıca tık tık diye yerleştireceğim. Lan! Kaçak var! Kaçak var. Sen kaçtığını san bakalım. Ulan tık tık yapacaktık iyi ki ha. Akşam yesinler de onu ben bir göreyim.
Benim salaklığım. Bunu nasıl fixleyeceğiz? Şöyle fixleyeceğiz. Bu adamı özgür bırakacağız. Sen salak mısın? Ben tık tık yapacağım diyorum. Bu adamlar ben gerizekalı olacağım diyor. Yeminim olsun ömür törpüsü bunlar ya. Benim hatamdan dolayı gerçi ya. Bu adamı salalım. Benim hatam olduğu için bu adamı salalım. Bak yine giderse. Bu adamın ciddi sorunları var ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. O adam yaşıyor mu lan? Allah Allah. İşe bak. Eğer bu adam bu geceyi de atlatırsa onu bir bota koyup şöyle saklayacağım. Şu köye göndereceğimiz zaman onu da göndereceğim. Lan ikinci kaçak. Helal lan sana. Biz de söz senettir abi, dur. Şu adamı bota oturtup ben bunu bir saklayayım, devam edelim. Doldu abi. Şunları hemen ben bir kıracağım. Bir de akşam olsun. Akşamleyin görüşelim. Buraya bir zombi atalım hemen. İçeri girdi bile. Peki şanslıyım derken geri çıktı enayi. Hadi canım, kaçaklardan biri buraya mı geldi? İşe bak. Vay manyak. Şöyle gelsinler, ben bunlara hemen bir çalım atacağım. Çıkacağım buradan. Hop hop. Amanin Neymar. Amanin. Amanin. Tamam. Bunlar bir ıstırmaya başlasın. İşleri bitsin, ben hemen geleceğim buraya da. Merhaba. Şimdi despawn oldular, okey. Benim için çok iyi bir haber. Önce tuzak kapılarını takacağım. Ama hatta şöyle yapacağım. Şu suya bir atlayıp çıkacağım. Çıktığım o tuzak kapıları gelmiş olacak. Bak şimdi. Ve geldik. <laughs> Bir türlü çıkamadım ya. Heh, gördüğünüz gibi oldu. İnşallah geçiş efektinde inşallah becerebilmişimdir. Daha şöyle sallasam üçüne de etki eder mi? Adamın kafasına düştü. Ama etti. Sonra size bir tane. Tamam. Bu adamlar dönüşe dursun. Golem spamlarsa çok sıkıntı. Bir de bunları gelince kitlemem lazım. Bir de şuraya paratoner buraya koydum da aslında ha, risk almayalım. Ben ne bileyim üçe üç balona vurursa bunları yakar çünkü. O yüzden şuraya bir ha, şöyle koyayım ya. Eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Ve bakıyorum. Tamam, bütün köylerimi de açtım. Şu an bana <laughs> adam akıllı bir şey satmıyorlar. Kömür satmam. Ha, bunlar da mı ip alıyor? Harbi mi? İyi iyi. Trade'lerine bakayım ben ya. Güzel bir şey illaki vardır diye düşünüyorum. İşimize şimdi yaramasa da sonra yarayacak. Bir de şu botları değişmek istiyorum. Huşla şuralara, şuralara koyduğum botları değişeceğim. Burası ladin ağırlıklı olduğu için şu bot mesela koyu ya. Sırıtıyor orada. Güzel durmuyor. Daha bir böyle açık kontrast lazım ona. Hatta meşe ver. Şöyle abi. Tamam.
Mis gibiyiz ha. Şöyle bir de orta kamerayla bakalım. Sana bir şey diyeyim mi yalnız, mükemmel ha. Şu ıslak kütük detayı falan güzel durmuş. Yapı şekli güzel. Çubuklar ayrı bir detay. Bakıyorum daha da. Ben ne bir şey bulamadım daha ya. Bence böyle çok tatlı olmuş. on numara beş yıldız. Burada tabii geçenki bölümde çok kötü bir buraya tabela atmıştık. Ben onu e, Litematica diye bir mod var. Onu kurdum. Onunla şey yaptım. Creative'de yaptım bir tane. Bir de aslında <laughs> Creative'de modu tam kullanmayı bilmediğim için iki tane yaptım. Bir yatay bir dikey. Onları geldim buraya koydum. Bir daha üstüne geldim. Bunları değiştim falan. Çok uğraştım. Şöyle hatta göz bak etrafında gözüküyor, gördün mü? Bu şekilde geldim koydum yaptım. Onları da değiştirdim böyle. Ufaktan da bilginiz olsun. Şöyle bir idam ediyorum. Ki bir tane fotoğrafı çıkmıştı çünkü. Lav farmımız da aktif ve güzel bir şekilde çalışıyor bu şekilde. Hatta şuradan Sago'yu da atalım. Şöyle tamam. Ve boom, bu şekilde bunu da yerleştirmiş olduk. Bugünkü bölümün kitabı bu şekilde. İmzamızı da atıyoruz. Ben gidiyorum. Kendinize de iyi bakın. Aydın. Hoşça kalın. Bay bay.
Karpuz bana bizim karpuz adam, abone olun beğenin. Karpuz adamı destekleyin. Karpuz karpuz adam.